Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayvanlarla durumlarımız nasıl ondan bahsedeyim. Haftalık bir tane video atıyorum en az. Burada neler yaşıyorum, neler yapıyorum. Şu dil dolaması olan devam ediyor arkadaşlar, onu çözemedik. Şu an bir tane hayvanım arkadaşlar, şu hayvan. Biraz hasta gibi. Hastalık var da sanki hafif beyninde bir şey varmış gibi hafif kafasını çeviriyor. Delibaş hastalığı olur ya koyunlarda. Bu sığırlarda oluyor mu olmuyor mu onu bilmiyorum da. Parazit falan mücadelesi yaptım, acaba kurt falan var mı beyninde diye. Biraz daha iyi bakmaya çalışıyorum bunu. Ayrı yer aldım. Tuhaf bir durum var. Şu an bununla ilgileniyorum yani en çok. Hayvan zayıf. Yemesinde içmesinde bir sıkıntı yok. Geveşini atıyor. Şöyle gitsen hayvan. Bir bakayım abi. Genelde bu. Şimdi böyle bu. Hafif kafasını yan çeviriyor. Başınıza geldi mi böyle bir şey? Tam şu an yani semptomunu göremedik. Bu normalde ben hiç yanında yokken, kendi başına dururken görüyorum onu ben. Tuhaf hareket ediyor. Yemiyor, gevişini alıyor, suyunu içiyor. Geçen işte haplarken boynunu mu ağrıttık acaba? Bir de öyle bir şeyim var. Hap attık, parazit hapı. Ne oluyor hayvan? Gövdene can geldik herhalde. Havalar soğuk gidiyor arkadaşlar bugünler. Ben de attığım yem miktarını da artırdım. Hayvanların direnci biraz daha güçlü olsun diye. Çünkü kış yeni geldi adeta. Kar falan da yağdı. Soğuk bir hava var. -8, -10 oralara kadar düşecek önümüzdeki günler. Samanımızda anca bir aylık falan samanımız var. İnşallah ondan sonra da yaz gelir, bahar gelir diye ümit ediyorum ama yetmezse de artık tedarik edeceğiz. Bakalım attığımız saman daha var arkadaşlar. Üzerine attığım yem miktarını artırdım. Sabahleyin yemledim ben bunları. Halen yiyorlar şu an. Akşam üzeri arkadaşlar. Güneş aşıyor. Şuradan da göstereyim. Güneş aşma vakti akşam üzeri. <clears throat> Şu hayvanın tuhaflığını görebilecek miyiz acaba?
Şu içeridekilere bakalım. Bir tane hayvanım da ishal olmuştu arkadaşlar. Hafif bir cıvıklama vardı. Ben de hapladım. Hapladıktan sonra daha kötü oldu şu hayvan arkadaşlar. Akbaş. Hayvan bayağı bir zorlandı. Geçtiğimiz günlerde bununla ilgilendim. Su gibi gitti içi. Derken veterinerden de tavsiye alaraktan bir iki ilaç ve yoncanın da yardımıyla arkadaşlar hayvanın şu an işkembesi düzeldi. Yiyor, içiyor, gevişini atıyor. Sadece onun vermiş olduğu bir yıpranma var. Buna da yine özel yemleme yapıyorum. Ekstra. Yonca mutlaka bulunsun arkadaşlar. Yani hayvanlara vermenize gerek yok. Böyle hastası için falan, midesi bozulan için vermek için yonca şart. Şu gebe düvelerimizden birisi bu arkadaşlar. Bu hayvanlar da iyice karınlandı. İnşallah sağ salim doğumlarını yaparlar. Memelerde orta şeker. Artık bundan sonra arkadaşlar bunlar doğumu giderek yaklaşıyor. Bir ay içinde bence bunlar doğurur. Diğer gebe düvemiz nerede? Bir tanesi yavru attı arkadaşlar. Geçtiğimiz videoyu izleyenler onu görmüştür. Halen yemeye devam ediyorlar. Tek öğün besliyorum biliyorsunuz. İki öğünde atacağım yemi bir öğünde atıyorum. Şurayı da bozdular arkadaşlar. Şurası dardı. Ötettiler, berettiler hayvanlar, kırdılar burayı. Ben de ne yaptım? Şuraya bir tane ufak yapayım diyordum. Baktım burada dar, sıkıntı olacak sürekli. Dışarıya bir tane daha ekledim. Şu açık alana. Buradan kopan parçalarla falan dışarıya eklemiş oldum. Yağışlık olmazsa dışarı daha iyi oluyor. Hayvanlar birbirlerine vursalar bile geri çekiliyor, tekrardan giriyor. İyi oluyor yani dışarısı. Hava soğuk. Daha da soğuyacak. Hayvanların surat şeyleri, tüyleri biraz kalkık olur. Onun sebebi o bir anda, biraz da ondan. Ha. Diğer gebe düvemiz de şu arkadaşlar. Bu da memesini epey yaptı. Çok öyle ciddi meme yapacak halde zaten hayvanlara bakım yapamıyoruz. Sağ salim yavrusunu büyütsün. Zaten sağım yapma gibi bir isteğim de yok.
Şuraya hemen kopan parçalardan ekledik arkadaşlar. Böyle pratik zekalı olmak lazım. Şu geldikçe de aradaki küflü parçalar ayrılıyor. Bunları ben sabahleyin zaten yeni yemi atacağım zaman hepsini temizleyip öyle atıyorum. Şimdi hayvanlar seçiyor böyle ayrı. Gönül istiyor ki şu hayvanlara çok daha iyi bakayım ama arkadaşlar işte sahtekarların yoğun olduğu bir toplumda yaşıyoruz. Hırsızın, arsızın. Biz de birisine aldandık. Olabildiğince az hasarla bu yılı atlatmaya çalışıyorum. Böyle ayrıyeten ayırdığınız hayvanında da o içeride gösterdiğim ishal olan hayvanda arkadaşlar biraz durumu şey diye ben ayrıyeten yemleme yaptım. Fazla mı kaçırdı, ne yaptıysa ondan sonra midesi bozuldu. Onlara da dikkat edin. Yani bir hayvanın iyi bakayım derken daha kötü hale getirebilirsiniz. Azar azar artırmak lazım vereceğiniz yemi. Hayvanlar zaten gıt gördüğü için bir anda çok fazla yiyebiliyor. O da ishale ve daha farklı problemlere sebep olabilir. Dur bakalım, bunun da yeme gelesi var gibi. Düz de ilerliyor şu an. İnşallah düzelir. Acaba biz mi boynunu ağrıttık hayvanın? Biraz istemeyerek oldu o haplama şeyimiz. Zor zapt ediyoruz. Bunların böyle zayıf olduğuna falan bakmayın arkadaşlar. İçeride iki kişiyle zor zapt ettik onun. Bu da zayıflarına. Şu havada da diğerlerine de zaten parazit uygulaması yapmayı düşünmüyorum. Şöyle havalar biraz daha düzelsin. Acil bir durum olmazsa yapmayacağım artık gerisini. Biraz da havalar düzelsin arkadaşlar. Evet, neşesi yerinde gibi arkadaşlar. Hayvan inşallah atlatmıştır. Şu an kaşağılanıyor.
Bugün de biraz bolca yedirdim. Yonca, arpa ezmesi ve besi yemiyle. İnşallah toparlar. Böyle yüzüne eğdiren, hasta olan, dermanı düşen hayvanlara özellikle takviye yapmam gerekebiliyor bazen. Sizlerde de böyle olursa, içeride ayrı bir bölme olsa çok iyi olur. Ama yerimiz dar olduğu için ya ben kapıları kapatıp içeri alıyorum ya da şuradan dışarıda yemlemesini yapıyorum onu. Gece pek su içme işi olmuyor ama havalar soğuk olduğu için donma olabilir. Ben şimdiden kıstım suyu, artık çok az içerler. Bugünlük bu su yeter bunlara. Kıstım şu an, o da akan suda bunun donmasını engeller. Don olayıyla karşılaşmamak için böyle az bir açıklık bırakmak lazım. Tabii ki böyle tekne sisteminiz varsa. Diğerinde ne yaparsınız bilmiyorum. Durumlar şimdilik bu kadar arkadaşlar. Saman bitiyor. Böyle ön taraftan biraz olduğu gibi duruyor gibi gözükebilir. Şu arka tarafından göstereyim. Çok öyle fazla bir karartısı kalmadı. Bir ay falan yeter gibi gözüküyor gözümde. Hayırlısı inşallah, ondan sonra da bahar yüzünü gösterir. Biz de samana, samancıya muhtaç olmadan artık dışarıya bırakırız. Bir 10 gün kadar falan hayvanlar çıktı. Çok az bir saman verdim. Üzerine yem attıysam attım. Biraz barındılar dışarıdan hayvanlar. Ama şu havada istesen de çıkartamazsın. Don. Tehlike. Havaların ısınması lazım. Şurayı zibilledik arkadaşlar. İnşallah yoncayı batırmamışızdır. <laughs> Bayağı kalın oldu. Böyle zibilledik. Yonca batmazsa çok kuvvetli olur. Bazı yerlerden de bakıyorum ışıldamaya durmuş. O da batmamış demektir. Şu üst tarafına da ekeceğiz inşallah. Burada 2 dönüme yakın yoncamız olacak. 1,5 dönüm diyelim. Şurada biraz bahçe yapıyoruz. Öte yanı zaten değil. Buranın tamamı bir dönüm. 1,5 dönüm kadar bir yonca olacak burada. Evin yanında da böyle yonca olması çok iyi oluyor. Hemen biçip biraz soldurup veriyorsun hayvana. Böyle imkanınız varsa da ekebilirsiniz yonca. Hayvancılık için en önemli şey.
İyi ki ekstra biraz yonca almıştım arkadaşlar dayımdan. O da çok kaliteli bir şey değil. Ama şurada biraz dibinde kalmış. Çok öyle aşırı kaliteli değil ama hayvanları tedavi etmek için falan gayet iyi bir şey. Telefonumuzun şarjı bitmek üzere anlaşılan. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şu hayvan hafif. Bir taraftan da o hasta düveyi inceliyorum. Yine hafif kafa çevirme hareketini görüyorum. İnşallah düzelir kısa sürede. Tavsiyelerinizi de bekliyorum tabii ki. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bu ne o? Kırsalda kalkınma falan şeyler var da birçok kişi bu konuda yorumunu yaptı, söyleyeceğini söyledi. Benim söyleyeceğim şu bu konuda. Yani bu zamana kadar birçok proje yapıldı. Başarılı olmadı. İnsanların derdine derman olmadı. Çünkü amaç çözüm üretmek değil, zaman kazanmak, insanları oyalamak. Siyaset mantığı, yani siyaset mantığını orada da uyguluyorlar. Sürekli bir şeylerle insanları avutuyorlar ya. Hayvancılığa da yansıdı bu maalesef. Öyle olmasa iyi olurdu ama çözüm üretilmeyecektir. Yine oyalanacak insanlar. Daha kaliteli, daha istikrarlı bir proje.